Anlat işte şat pat. Sexy, hot, hot.
Oh, you want me to be hot, curly, sexy. <laughs> This is Fritos Shots. Önce aç, sonra shots. Anladınız?
Kredi yazın 0532 757 40.
Elimde sevdan, kalbim Ege'de kaldı.
Kalbi Ege'de kalanlar için şimdi İstanbul.
Boşuna uğraşma fasulye. Yüz tanıma özellikli Galaxy Nexus sadece Avea'da. Seni tanımaz. Android 4.0 platformlu Galaxy Nexus şimdi...
Ve dayanılmaz kakao. Biskolata keki ve çikolata.
Can you do my back?
Belki sonra.
Bu keyfi hiçbir şey bölemez.
Really?
Gerçek kuaför markası Wella'dan Wella Pro Series şampuan. 130 yıllık Wella uzmanlığı ile geliştirildi. Ulaşılabilir fiyatlarla. Yeni Wella Pro Series market ve parfümerilerde.
Akışkan bir krema var, dört yanımda tüm insanlar. Kurabiyem akla zarar, tutkularla doyuyorum. Akışmazsam neye yarar, akışlarla yaşıyorum.
Enfes akışkan kremasıyla eti tutku, gerçek tutku.
Kavurma şenliğinde Fairy'yi seçen hanımlar erkekleri dize getirdi.
Berna Hanım, biz daha fazla tabak yıkarız.
Yarışma devam ediyor. Beyler en iyi bildiklerinden birinin büyük boyunu seçti. Hanımlarsa küçük boy Fairy'yi. Suyu soğutarak işleri zorlaştırıyoruz. Fairy'yi seçen hanımlar beylerden 2 kat daha fazla tabak yıkadı.
Fairy yağları da dize getirir, dağları da. Daha soğuk suda bile.
Avrupa'nın en maksi et ve süt ürünleri saray.
Çözmeye çalıştığım kolye.
Ozmo, Ozmo, Ozmo! Macerada çikolata şimdi külahta. Ozmo Cornet.
Ozmo Cornet. Eğlenceli külahta çikolata.
Ozmo.
Mesela bu o zaman bu. Bunlara diyorsak bu mutfak. Üstelik Akses'e özel 12 taksit ve 3 ay ertele.
Kadına şiddet uygulayanları biliyoruz. Ve